Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentindeki Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'nde düzenlenen Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları Zirvesi ne katılan İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi, kentte yaşayan Ortodoks Yahudi hahamlar ile de görüştü. Reisi, İran İslam Cumhuriyeti'nde Yahudiler her zaman özgür olmuştur, İran'da onları her zaman desteklemiştir, ifadelerini kullandı. İran medyasının haberine göre, Siyonist karşıtı Neturei Karta Haredi grubunun üyeleri, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu oturum aralarında İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ile buluştu. Reisi, burada Siyonist karşıtı Yahudilerin olduğunu duydum ve bu harika bir şey dedi. Yahudi inancıyla, Tevrat'la hiçbir sorunumuzun olmadığını, İran'da Yahudilerin din özgürlüğüne sahip olduğunu her zaman vurguluyoruz. Bizim tek sorunumuz Siyonistlerledir, ifadelerini kullanan Reisi, Yahudilerden, Hristiyanlardan veya Müslümanlardan gelmesine bakmaksızın, baskıya karşı olduğunu vurguladı. İşte bu yüzden DAEŞ üyelerini hiçbir zaman Müslüman olarak tanımadık. Reisi sözlerine, bugün Siyonistler Yahudi inancını itibarsızlaştırmak istiyorlar, ancak biz Siyonizm ile Yahudi inancı arasında net bir ayrım yapıyoruz ve sizin, Yahudiyiz ama yine de Siyonistlere karşıyız, diye ilan ettiğiniz çalışmanız övgüye değer bir şey, ifadeleriyle devam etti. Neturei Karta üyeleri ise görüşmede şu ifadeleri kullandı. İran İslam Cumhuriyeti'nin tarihi boyunca Yahudi cemaatine bugüne kadar saygı duyduğunu ve koruduğunu gördük ve siz sadece Siyonizmin bizimle hiçbir alakasının olmadığını ayırt ediyorsunuz. Din ile işgal kabul edilemez.